Merhaba canlar. Bir insanın burnuna bakarak onun karakterini nasıl bileceğiz ya? Şimdi onu anlatıyor olacağım arkadaşlar. Biyometrik okuma tekniğinde ve anatomik beden dili öğretilerini öğrendiklerimi paylaşıyor olacağım sizinle ve burun, bugünün bu videonun konusu burun. Ya günümüzde maalesef o kadar çok estetik de yapıldı ki insanların artık orijinal burunlarını da göremiyoruz. Ama burun bir insanın iş hayatındaki tercihleri, finansal konulara duyarlılığı, iş tatminini ve güven konularına bakış, yaşam biçimini, bunların hepsini bir burundan anlamlandırıyor olacağız. Büyük burun geçimsiz ve cesur olabilme eğilimi gösterebiliyor. Kalkık burun iyimser, saf, iletişime yatkın, sır tutamama gibi eğilimleri de olabiliyor. Kamburlu burun, kemerli burun yani kendine hakim olma, gelişmiş çağrışımlı düşünme yeteneğine ve görsel hafızası zayıf olabiliyor. Ucu aşağı sarkık burun, kurnaz ve müziğe yatkınlığı ifade edebiliyor. İki kat burun, iletişime ve depresyona yatkınlığı ifade eder. Burun köprüsü, işlerden kaçan ve kaygısız iyimserlik anlamlarına gelebiliyor. Bunların karakterini yorumlayabiliyoruz. Yüze oranla büyük bir burun varsa yaptığı işin ortama katkısı olması gerektiğine inanır. Yani genelde iş adamlığı ve süpervizör işlerinde çok başarılı olurken diğer işlerde tatminde zorlanıyorlar. Burun ucu yuvarlak ve şişse düzenli para akışı konusunda çok hassastırlar ve tasarrufçudurlar. Para ile ilgili konulardan aşırı hoşlanırlar. Öne eğik bir burun sosyal kabulcü olur. Burun delikleri paylaşımcılık ve maddiyatçılığı ifade eder. Burun delikleri birbirine yakın çiftler genelde eşleşiyorlar. Bu da değişik bir varsayım. Geniş burun cömert, yuvarlak burun da cömert anlamlarını taşıyor. Kalkık burun iyimserliği, küçük burun delikleri tutumluluğu da ifade ediyor. Tüm bunları öğrenip de ne yapacaksınız? Profesyonel ön yargılı olacaksınız. Ama kimseyi de böyle yargılamayacaksınız. Çünkü o kişinin adımlarını takip etmedik. Nasıl bir hayat yolculuğunu yaşadığını bilmiyoruz ve o kişinin o karakterine bürünmesini, gerekçelerine hakim değiliz. Sadece belki bu bilgilere 70 yaşında ulaşacaktınız. Bir sürü insan tanıyacaktınız, bir sürü burun görecektiniz. Ondan sonra şu burun bu burun böyle yapacaktınız. Ama bu videolar sayesinde en azından kulağınıza bir su kaçmış oluyor. Video buraya kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.